ERTUĞRUL Özkök'le Günün Yorumu.
Ne varsa her şey hatırımda, sanki daha dünmüş gibi.
İki günden beri Selda Bağcan'ın bu şahane şarkısını bu defa Ferdi Özbeğen'den dinliyorum. Bizi biz yapan şarkılardan biridir ve biraz da geriye özlemle bu şarkı bana bugün çok daha fazla şeyler anlatmaya başlıyor. Büyük bir felaketi yaşadık milletçe ve milletçe bu felaket sırasında yine bir tek millet haline gelebildik. Bir sürü hatamız oldu, devletin eksiklikleri oldu, şu oldu, bu oldu. Devlet belki de yeterince yoktu ama millet her zamankinden çok daha fazla vardı. Evet, biz işte böyle bir millettik ve yine böyle bir millet olmamız gerekiyor. Şimdi artık depremin enkazında son çalışmalar yapılıyor. Bundan sonra deprem enkazının yaralarının sarılmasına sıra gelecek ve bize millet olarak asıl o dönemde çok daha büyük görevler düşecek. Bir daha böyle durumlarla karşı karşıya kalmamak için ne yapmalıyız? Neler yapmalıyız? Dilimizdeki yanlış giden şeyler nedir? Devletimizde yanlış giden şeyler nedir? Nelerimizi kaybettik? O günler şarkısında güzel hatıralarla hatırladığımız nelerimizi kaybettik ki biz böyle bir psikolojiye, böyle bir kutuplaşmaya geldik. Evet, depremden sonra bunun muhasebesini millet olarak çok daha samimi bir şekilde yapıp kendimizi ortalıktaki bu trollerin ortaya saçtığı nifak ve kinin dışında tekrar millet olarak bir araya getirecek duyguları yaratmalıyız.
Podcast dinle.